Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki deneyimiz beyaz ışık aslında çok renkli deneyim. Malzemelerimizi sıralayalım hemen. Bir adet beyaz kartonumuz, cetvelimiz, maket bıçağımız, kalemimiz, pergelimiz ve e, renkli boyalarımız var arkadaşlar. O halde hemen deneyimizin yapılış aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, kartonumuzu bu hale getiriyoruz. Bu şekilde boyuyoruz ve tam orta noktasından bir kalem boyutu kadar delik açıyoruz ve kalemimizi koyuyoruz ve çok hızlı bir şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Ve gözlerimiz renkleri algılayamıyor bakın arkadaşlar bir noktada. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, deneyimizin sonucuna geçecek olursak, etkinlikte de görüldüğü üzere renkli kartonu hızlı döndürdüğümüzde gözümüz renkleri ayrı algılayamıyor arkadaşlar. Hepsini birden algıladığı için daireyi beyaza yakın bir renkte görüyoruz. O halde beyaz ışığın tüm ışık birleşiminden oluştuğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu haftaki deneyimiz buraya kadardı. Görüşmek üzere.